Ne oldu? Pes mi ediyorsun? Ne? Ne yapıyorsun?
Ben çocukluğumdan beri yarışmalara katılıyorum. İddialara giriyorum ve kazanıyorum. Benden istediğin şey benim için. Ne düşünüyorsun peki? Bu tabloyu görünce korkacak mıyım?
Çekil.
Eğer sen kazanırsan bu evinden de hayatından da temelli olarak çekip gideceğim. Eğer ben kazanırsam düşün. İstediğim şeyi bana verecek misin?
Neyi?
İlk öpücüğümüzü. Ne oldu? Korktun mu? Tiklerin. Vermek istemiyor musun? Hı?
Saçmalık bu.
Peki tamam. Kabul ediyorum. Ayrıca beş gün içinde bu işi bitireceğim.
O yüzden beş gün daha beklemelisin.
Sen, sen bırak. Bırak. Valizini ben taşırım. Kapıyı, kapıyı kapatınca yer kalmıyor. Ben zaten alışkınım. O yüzden ben hallederim.
Hayır, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ben hallederim. Eğer Mehek bana yardım ettiğini görürse hemen öfkelenir.
<laughs> Evet. Zaten yeşil tik söz konusu burada. <laughs> Al şunu. Hadi gidelim. Hadi. İçeri gel. Gel hadi. Gel. Bu küçük oda benim. Hoş geldin. Üstteki iki raf senin. Diğer ikisi de benim. Kusura bakma. Dolap yeterince büyük değil. Ben de uygun şekilde bölmeye çalıştım. Ee, eğer istersen...
Sorun değil. Çok sağ ol. Yeterince büyük. Bu arada hiç kedi gördün mü?
Ha? Ha?
Kedilerin bir özelliği vardır. Eğer bir kere başları bir yere sıkışırsa, bütün vücutları hemen uyum sağlar. Anladın değil mi?
Ha?
Ne büyük talihsizlik. Bu soğuk havada dışarıda uyumak zorundayım. Ama ben bunu hak ediyorum. beş yüz milyon rupilik evi bırakıp buraya geldim. Hadi uyum sağla şimdi. Mehek Sharma, ne işin var burada? Yoksa beni odana mı götüreceksin?
Hayır. O hayalin gerçekleşmeyecek. Sinekleri kovmaya çalışıyordum sadece.
Vay canına. Ne kadar düşüncelisin. Bir taraftan meydan okuyorsun, diğer taraftan bu kadar ilgi.
Yanlış anlamışsın. B- bütün bunları yapmamın tek sebebi sinekler yüzünden sıtma ya da başka hastalık kapmama. Sempati toplama fırsatı bulmanı istemiyorum. Sana sadece şunu göstermek istiyorum. Sen benim dünyama uyum sağlayamazsın. Ve sineklerin de yoluma çıkmasını istemiyorum. Anladın mı?
Benim yoluma kimse çıkamaz Mehek. Bir şey söyleyeyim mi? Eskisinden de daha güzel olmuşsun. Çok çekicisin.
Saçmalamayı bırak.
Saçmalama. Heyecanlıyım sadece.
Saçmalık bu.
Tahmin edemedim. Sizin evde kalmanın en büyük avantajı bu olacakmış. Geceleri kimseden izin almadan seninle buluşabiliyorum. Seni seviyorum de.
Bak. Saçmalamayı bırak. Bırak beni. Ninem uyuyor, uyanacak bak.
Uyansın. Ben kimseden korkmam. Söyle bir kere. Seni seviyorum de.
Seni, seni uyarıyorum. Çığlık atarım. Sonra evdeki herkes toplanır. Seni tekme tokat döverler. Lütfen bırak.
Söyle. Seni seviyorum de.
Hayır demeyeceğim.
Lütfen bir kere söyle. Seni seviyorum.
Hayır söylemeyeceğim dedim.
Bir kere söyle. Lütfen.
Ah kızım söylesene. Burada yattım, ne bir şey duyabiliyor ne de görebiliyorum. Ona onu sevdiğini söyle. Bak benim hatırım için.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.